Merhaba boğa burçları ve yükselen boğalar, hoş geldiniz. Bu videoda Nisan ayını anlatacağım. Artık haftalık video çekmeyeceğim. Aylık videolara döndüm tekrar ve hafta içerisinde önemli konular hakkında da tek tek video hazırlayacağım sizler için. Çünkü haftalıklara artık vaktim çok fazla yetmiyor. Şimdi Nisan ayında boğa burçları için özellikle Koç, yani 12. ev konuları çok önemli olacak. Koç'un o enerjik tavrı ortaya çıkacak. Siz fazla böyle hareket etmekten keyif almayan veya şöyle söyleyeyim, hani ucunda bir sizi huzura kavuşturacak, maddi güvenceye kavuşturacak bir konu yoksa çok fazla yerinizden kalkmaktan hoşlanmazsınız. Spor yapmayı fazla sevmezsiniz. Daha böyle size huzur veren, güven veren, rahatlık veren konular sizin için daha iyidir. Tabii bununla birlikte de bu Koç enerjisinin fazla olması baharla birlikte aslında size de bir şekilde enerji veriyor. Risk alacağınız konuları ortaya çıkartıyor. Kendinizi daha fazla ortaya koymak isteyeceksiniz. Muhtemelen bunlar biraz daha bilinçaltı konularında veya 12. ev konuları, hani bilemediğiniz yerlerden gelen hani riskler olabilir. Bilemediğiniz yerlerden gelen sizi zorlayacak konular olabilir. Yani spor yapmaya zorlanabilirsiniz mesela veya bazı şeyler, yani spor yapmak zorunda kalabilirsiniz. Hareket etmek durumunda kalabilirsiniz. Mücadele vermek gereken konular olabilir. Eğer kurumsal hayatta çalışıyorsanız, kurumsal veya da daha büyük şirketler gibi yerlerde çalışıyorsanız burada mücadele alanınız artacak gibi gözüküyor. Buradaki ilişkiler konusu artacak gibi duruyor. Ve aslında para kazanma isteğiniz bununla birlikte tabii ki de Mars'ın da ikizlerde olmasıyla para kazanma isteğiniz, yeteneklerinizi kullanma isteğinizin daha da artacağı bir gündem var. Yani yetenekleriniz için mücadele edebilirsiniz, risk alabilirsiniz, kendinizi ortaya koyabilirsiniz. Kararsız olacağınız konular olabilir. Veya da yaptığınız işle ilgili veya kendiniz için harcama yapabilirsiniz. Harcamalarınızla ilgili sizi ilgilendiren veya zorlayan konular çıkabilir zaman zaman. Veya gereğinden fazla harcama yapabilirsiniz. Buna özellikle dikkat edin. Çünkü Koç da 12. evinizde, çok kestiremiyorsunuz oraya ne yapacağınızı. Hani bir rahatsızlık çıkar, hastalık olur, ani bir konu olur ve bir anda bir para çıkışı olabilir. Veya da tam tersi beklemediğiniz eski bir artık işiniz vardır ve oradan para gelmeyeceğini umduğunuz bir yerden anından bir anında, yani farkında olmadan bir para girişi de olabilir haneye. Veya kendiniz için üst baş, ne bileyim ben, güzelliğiniz, keyfiniz, kendi rahatınız için harcama yapmak durumunda kalabilirsiniz. Gezebilirsiniz, tozabilirsiniz, arkadaşlarınızla daha fazla zaman harcayabilirsiniz.
Bu ay daha enerjik, cesaretinizin yoğun olduğu, bireyselliğiniz, bencilliğinizi daha rahat ortaya koyabileceğiniz veya kafanızın içinde şöyle düşünebilirsiniz. Ya ilk önce ben ya, ben yani. Tamam, ilişkiler de önemli ama ben olmazsam onların nesi ne olacak ki yani, onlar yoklar sonuçta gibi böyle kendinizle olan konuları, çatışmaları, tartışmaları, ben ne istiyorum, ben neden hoşlanıyorum, neyi seviyorum, neden arzu duyuyorum veya neleri biriktirmek istiyorum hayatımda gibi konular böyle sizi bu ay yoracak gibi duruyor. Yani aslında keyifli şeyler ve etrafınızdakilerle bunu iyi bir şekilde iletişimde olup da anlatırsanız bence tadından yenmez diye düşünüyorum. Şimdi bununla birlikte 5 Nisan'da bir yeni ay var ki Koç burcunda, tam böyle sizin artık nasıl söyleyeyim, Koç'la ilgili konular bu ay çok önemli. Hem bilinçaltı, kurumsal konular, hastaneler, çok bilemediğiniz konular. Bununla birlikte çalışma hayatınız, çalışma koşullarınız, buradaki dengeyi kurma durumunuz, yani arkadaşlıklarınız, hizmet aldığınız yerler, hizmet verdiğiniz yerler, sağlığınız ve burada aslında kurulması gereken dengeler, uzlaşmalar, daha naif olduğunuz yerler, daha bencil olduğunuz yerler, daha çok vermekten mutluluk duyduğunuz ama bir yandan da bencil olup o agresyonunuzu, riskinizi, cesaretinizi ortaya koymak isteyeceğiniz konularda bu ay böyle bir hani balansı tutturma, dengeyi tutturma konusu ön planda. Özellikle bu 5 Nisan'daki Koç burcunda da geçmişte kalan retrolar gibi değil, yani geçmişten gelen bir konu değil ama bir süre gelen konu, artık kökleşmiş bir konuyla ilgili hayatınızda önemli bir nokta olacaktır. Bu gündeme gelecektir. Bu sizin istekleriniz, arzularınız, hayatla ilgili veya böyle sabırla, sabit olarak yaşadığınız konu. Yani karşınızdakiler size diyebilir ki ya arkadaş bu konuda ne kadar sabitsin, biraz empati, biraz değişiklik, farklı açılara bakmak önemlidir. Yani sanki tabii sizin hayatınızda bu nasıl vuku buluyor bilmiyorum. Fakat geçmişten getirdiğiniz bu bilinçaltınız, yani kafanızın içinde sizi zorlayan, ilişkilerinizi zorlayan, belki çalışma hayatınızı zorlayan konularda böyle bir başlangıç, böyle bir farkındalık olacak. Ve 19 Nisan'daki Dolunay da Terazi burcunda krizleri, biraz bizi acıtan konuları içinde barındıracak. Yani daha doğrusu şöyle söyleyebilirim. Böyle biraz krizli olacak, biraz hani dengeyi, terazinin dengelerini kontrol etmek durumunda kalacağız. Ben mi diyeceğiz yoksa sen mi diyeceğiz? Nasıl seveceğiz, nasıl sevileceğiz, nasıl orta noktayı bulacağız? O işteki ilişkileri nasıl organize edeceğiz? Sonra kırılacak mıyız acaba? Çünkü bir süre sonra belki bir çatırdama olacak. Buradaki resleşmelerden, buradaki sertleşmelerden, buradaki ben demekten veya fazla sen demekten veya bencil olmaktan veya fazla vericilikten sıkılacağız ve Belli bir artık farkındalık, aydınlanmayla birlikte karakterinde değişmesi olabilir. Bir kopma, bir değişme, bir şeyleri bırakma ama bunları bırakırken biraz canımız acıyabilir, yorulabiliriz. Ve arkasından da 24 Nisan'la 1 Mayıs arasında da bu böyle bir hareketsiz kalmak, bir mücadele, aldanmışlık durumlarının hissiyatları içerisinde biraz daha yorulacağız gibi duruyor. Bununla birlikte 9 Nisan'da Jüpiter retroya giriyor ve 12 Ağustos'a kadar devam edecek. Zaten her sene Jüpiter'in böyle bir retrosu vardır. Biz bir hesap kitap yaparız. Jüpiter bir burca girdikten sonra neler yaptık, oradan ne kadar faydalandık, neler oldu, nelerde eksik kaldık, istediğimiz kadar ilerleyebildik mi yoksa çok mu durağan geçti? Bir muhasebe. Arkasından tekrar Jüpiter retrosunu bitirip düz hale geldikten sonra o muhasebelerden çıkmış ve tekrar şöyle kısa bir dönem daha orayı toparlamak için fırsat tanır gökyüzü bize. Tabii Saturn retrosu da var bu ay 29 Nisan'da 19 Eylül'e kadar sürecek, 29 Nisan 19 Eylül'e kadar sürecek bir Saturn retrosu var. Bu biraz kritik, krizli. Çünkü bu sene tutulmalar Yengeç ve Oğlak aksında olduğu için Satürn'ün de retrosu zamanı bizi bir noktada zorlayacak gibi duruyor. Bunu da zaten o küçük videolarda anlatacağım. Bu arada da bunlarla ilgili daha ayrıntılı konular, daha böyle küçük küçük yazılar veya da günlük hatırlatmalar isterseniz de Astrologsitare Instagram ve Twitter hesabından bana ulaşabilirsiniz. Orada da size günlük tüyolar veriyorum. Bu konular hakkında da gene yazılarım oluyor. Bu Saturn Retrosu'na çok girmeyeceğim çünkü bizi yaz içerisinde bayağı kasıp kavuracak ve zorlayacak gibi duruyor. Şimdi Venüs Koç'a ve Merkür de Koç'a girecek. Şimdi Merkür'ün Koç'a girmesi 17 Nisan'la 6 Mayıs arasında, Venüs'ün Koç'a girmesi de 20 Nisan'la 15 Mayıs arasında. Yani ilişkiler konusunda daha çok hızlanabiliriz. Boğalar için, yani yükselen boğalar için çok böyle ilişkiler öngörülemeyebilir 20 Nisan'dan sonra. Çok fevrileşebilir, yani bir anda başlayan ilişkiler, bir anda hızlanan ilişkiler, hemen kendinizi ifade etmek, belki biraz daha flörtöz olmak durumları daha çok öne plana çıkacak ama bunları düzenlemek, yoluna koymak veya ilerletmek istediğiniz gibi kolay olmayabilir. Yön bulmakta zorlanabilirsiniz. Kendinizi nereye hizalamanız gerektiğini çok bilemeyebilirsiniz ki Merkür de Koç'ta olacak 17 Nisan 6 Mayıs arasında. Burada da aynı konu mevzu bahis devam ediyor. Yani iletişimde siz daha sakin, daha sabırlı, daha olması gerektiği gibi, daha böyle ayakları yere basan bir tavırla yaklaşırken hiç laflarınız, konuşmalarınız, tavırlarınız öyle olmayacak. Böyle <laughs> önden önden gidebilir. Bir anda fazlaca yükselmeler başlayabilir. Benim dediğim olsun ki zaten boğanın Alt metni odur, inatçıdır, benim dediğim olsun, ben oturaklı, akılcı düşünürüm ve bunu da ortaya koyarım tarzının daha da yüksek olduğu bir döneme giriyoruz. Kendinizi hiç sakınmadan ortaya koyacaksınız. İlişkilerinizde keza öyle ama bunların derecesini ayarlamakta zorlanacaksınız. Yani nereye gitti? Doğru, ben bunu doğru söylemiştim halbuki ama hiç benim beklemediğim bir yerlerden topluyoruz bu sözleri gibi durumlar olabilir. Buna dikkat ve gene bunu haftalık videolarda gireceğim muhtemelen. 8 Nisan'la 12 Nisan arasında böyle çok hoşu, hayaller içinde olduğumuz, çok böyle romantik birkaç gün bizi bekliyor. Ve ondan sonra zaten daha haldır huldur bir gündem olacak. Biraz karışık anlattım galiba. Kafanız karışacak. Not alarak <laughs> dinleyin bu videoyu. <laughs> Aylıklara geçtim ya, hepsi birbirine koca bir çorba olacak ben alışana kadar. Yani kısacası 5 Nisan'da bir yeni ay var, yeni başlangıçlar oluyor. Arkasından 8 Nisan 12 Nisan arasında bir hayaller, huşular, böyle mis kokular, çiçekler, böcekler. Birkaç gün sonra bir anda rüyadan uyanacağız aslında. Çünkü Merkür ve Venüs Koç'a giriyor. Daha mücadele, daha kavga, daha ben dediğin, yok hayır sen dedin, yok bir arada uzlaşmamız lazım, yok uzlaştık, uzlaşamadık. Bir dolunay bizi bekliyor aslında ve bu dolunay da biraz daha krizli, bazı kopmalar ve endişeler içinde barındırıyor. Ve hani böyle birazcık daha kırılacağız gibi. Sonra kırıldıktan sonra da çok fazla kanadımız kalkmayacak, birkaç gün zorlanacağız. Sonrasından da zaten Mayıs ayını konuşuyor olacağız. Şöyle bir kısa özet geçtim size. Yoğun bir ay. Enerji yüksek, risk almaktan çekinmeyeceğiz. Yalnız bir anda acele etmek, hız var, bir anda da sabit durmak, düşünceler, inatlaşmak var. Bunlar biraz kırılacak galiba bu ay boğalar için. Kendinize iyi bakın. Güzel bir ay olsun. Sosyal medya hesaplarımızda bekliyorum sizi. Aşağıda hepsi yazıyor. Kocaman öptüm. Bay bay.